Var abi, niye yok olsun? Tamam da söylemiyorsunuz be bir şeyler.
Ne yapacağız?
Dur dur. Bekle kaldıralım da nasıl oldu olmuş onu soralım. Nasıl oldu
Ne oldu bana ya?
Oh Ahmet.
Efendim ben
Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? İndir onu, indir. Ne yapıyorsun?
<laughs> Yardım ediyorum.
İndir, ne yapıyorsun? Öyle yardım etme.
Bence yardım etme onu.
bırak. Bırak öyle yardım etme. Bırak. Orospu çocuklar.
VDM'i atarım yemin.
Oha, orospu çocukları pusu kurmuş. Eve şeyden girmeyin.
Eve önü getirdi.
Eve garajdan girin.
Beyler bak, eve gelin beyler.
Orospu çocukları.
Çabuk olun lan, exit.
Benim araçta bir kişi var. O da düştü. Ha.
Girer girmez arabayla vur hepsini.
Kuş ola bağlana yolların dostum, dostum, dostum.
Revolver ammunition, revolver, shotgun.
Lan ne oldu? Arabayla girin direkt.
Gir gir gir.
Tara.
Geliyorum.
Drop it.
Tara geç, herkes tara.
Tamam beni vurma. Aferin aferin, vur vur vur, vur adamları. Hello.
Hello hello hello.
Hello hello.
Selamun aleyküm. Selamun aleyküm.
Aleyküm selam, aleyküm selam.
Aleyküm selam brother. Romania, Romania, Romania.
Yeah, Suri bulmam yes.
Yeah. I hate niggers. You okay?
What?
We hate also niggers, don't worry, we are racist. You all hate Yeah.
No racism, idiot.
Bro, what's rim with trigger? Nigger!
Orospu çocuk.
And with finger? With finger, nigger.
Bunlardan çok. Bak bunlar, <laughs> bu orospu çocukları çok büyük ırkçı. Ben burada oynayamam. <laughs> Başka bir yere gir. Ormana. Tamam. Oh be, sonunda.
Musa gel bakayım.
Sonunda bu. Yalnız Şu çocuk kız.
Musa? Oğlum sen niye buradasın?
Profesörüm. Şu çıkan kurtmuş. Ananı sikeyim.
Efendim arkanızdan konuştular, haberiniz olsun.
Seçmen şapka
Aa balık.
Oha balık.
Yap balık. Yapıyorum o zaman ama dinleyeceksiniz. Dinleyeceksiniz.
Yap hadi yap.
Dinliyoruz hadi.
Bay Dumbledore. Efendim. Arkanızdan konuştular efendim, haberiniz olsun.
Bu pek olmadı, onu al götür.
Ne oluyor ya? Ne oluyor?
One, two, three, ready for creepy mi? Birini deşiyorlar. Tamam. Gitti. Balkon mu? Amına kodum.
Pasta yiyoruz. 5 dakika sürüyor. Bakın 5 dakikadan daha az.
Ay, kuşu sereceğim
Bana Madame Lisandra.
Ne bu?
Siz ellemeyin.
Ne? Ne yazıyor?
Ne bu?
Ananı sikeyim.
Nereden geldi bu mektup? Sen bize burada tezgah mı yapıyorsun?
Efendim siz koydunuz. Orhan! O ses tonunuza bir dikkat edin. Bu baykuştan haberim yok. Üstümden bulmadınız.
Ses tonuma dikkat etmiyorum. Otur.
O baykuşu benim üstümden bulmadınız. Bu
gidiyor.
Olsun.
Şimdi Bobby şuraya bir craft table yapalım.
Efendim?
Yık duvarları reis.
Bendekiyle zor yıkılıyor ya. Oğlum dışarıda ne oluyor lan?
<laughs> Şunu alayım lan.
Oğlum bir PKK kampı vuruldu galiba dışarıda.
<laughs> Ne alaka? Ne kodumu? Türk Silahlı Kuvvetleri vuruyor kardeşim.
A olan indirmeyeceğiniz haberiniz olsun. Yarım saattir var ya mod paketlerini yüklerken anamız 5'e sikildi, hiçbir şey yapamadık. Benim oyun çöktü. Bak diyor ki Eşer diyor 6 GB vermiştir diyor. Mustafa sen de kaç GB var diyor. RAM diyor sen diyor 4 ver 6 ver diyor kafi. Bu aptal da bana diyor ki sen diyor RAM yükledin mi diyor. Amına koydum var ya kafamı yerle bir etti ya.
Beni dinle adam. Adın ne?
Draven.
Draven öyle mi? İyi madem şimdilik adın Draven'mış gibi davranacağım. Draven beni dinle.
<laughs>
Ağızlarını gerekirse toprakla kiremitle kapayın ama şunların çığlıklarının burada yankılanmasına engel olun.
Darius kardeşim.
Ben bu iğrenç insanların çığlıklarını duymak zorunda değilim.
Ben şu anda bilerek şeftim. Çünkü biliyorum belli bir süre siz de istiyorsunuz ama bir yerden sonra sizi de... Ha buyur.
Götümün fotoğrafını çektim bak.
Nasıl?
Götümün fotoğrafı.
Oğlum gel bakayım. Sen gel.